Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Lane'i ittirip böyle o 3 milyonun şeyini vermemeye çalışıyoruz. Okey. Şöyle aradan bir Q atsam tutar mı? Tutmaz büyük ihtimalle. Öndekine çarpardı. Okey. Adam güzel attı E'leri. At Q'yu. Tak. Kafasına attık. Anladı artık. Atlamıyor öyle hemen enayi gibi. Base atmak istiyor şu an o. Base'i vermeyeceğiz. Biraz canımız gitti ama adama o reseti vermedik arkadaşlar. Anlamadım hala. Cidden anlamadım yoksa AFK mı? W açmadık ya, onun şeyini çekiyoruz şu anda. Güzel. Yine dayanamadık, öldük ya. Adamın bütün E'lerini yedim. Dodge'layabilsem sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Mundo her türlü belli bir vakitten sonra en güçlü charlardan biri oluyor. Kassadin gibi düşünün bunu. Okay, bu sefer dodge'ladık. Güzel. Kill bizde kaldı. E fullleyeceğim bu arada. Lane donduruyor kardeşim benim de. Çok fenasın sen var ya. Bu çocuk biliyor İrelia'yı. Ama yemezler. Brom.
Şimdi izlerken diyeceksiniz ki lan jungle'ın olmasa kaybedeceksin lane'i falan filan. Doğru bu arada. Doğru bir düşünce. Irelia zorluyor Mundo'yu. Yalan yok. Base'imizi koyalım şurada. Irelia base mi attı lan? Mid'e tıklamış. Ama hala mid'desin. Bence şu an Irelia'nın yaptığı çok mantıklı değil ya. Mid'deki farmlara gitti de. Top lane'de büyük minyon kaybetti. Hem de Syndra'nın minyonlarını cukkaladı. İki tane plate aldım bir de. Irelia'nın bot bittikten sonra da yine bizi zorlayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim baştan. E fulllediğimiz için bu arada E'miz bayağı vuruyor. AD'miz de hayvan gibi arttı bu yüzden. Geliyorum dostum. Sakin ol. Okey. Flash'ını aldık. Trolledi. <laughs> Base'ini bozmaması gerekiyordu. Gerçi biz bozacaktık yine. Ve de böyle hızlıca pushluyoruz. Hemen base'imizi koyalım. Rengar botta zaten. Rahatız arkadaşlar. Hem de bayağı rahatız. Beyaz ayakkabı Mundo da gerçekten aşırı güçlü arkadaşlar. Mundo'ya zaten lazım olan tek şey hareket hızı. Beyaz ayakkabı da hayvan gibi hareket hızı veriyor. Yavaşlatma direnci falan. Tilt olmuş galiba. Küfürleşiyor galiba şu anda Irelia.
Eylül ne yapıyorsun Eylül? Bir tık trolledi ya Eylül. Bırak lan onu. Bırak Lulu'mu. Oy, bayağı kastık. <laughs> Bayağı güçlendik. Çarlarınızı tövbe tövbe. Ne yazıyor ya? Terbiyesiz herif. Ya FF attılar. Next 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 arkadaşlar, next. Bir el daha Mundo patlar. Evet, ikinci maça geçtik arkadaşlar. Sonra karşımızda Morde var. Morde'nin E'sini yemediğimiz sürece adam bizi ulti alamıyor arkadaşlar. Pasifimiz sayesinde. Adama yaklaşmadan, Q'sunu yemeden minyon almaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Şöyle bir Q minyon almak için. Güzel. İlk 3 minyonu aldık. Böyle bir yaklaşayım, Q'sunu alayım diyecektim. Aldım. Minyonu da kaçırmadım. Ah lan, bir tane kaçırdım. Güzel. Q'ları tutturuyoruz. Bayağı darladık. Bu güzel bir combo arkadaşlar. E'ye attıktan sonra minyon kalmıyor ya. Sonra Q'yu tutturabiliyoruz her türlü. Yine W açmayacağım. O bana vurdu mu onu ya? Fark etmedim bile. Güzel. Kemik zırhını aldık. W şimdi açabiliriz. Şöyle bir derin totem atacağım. Talon büyük ihtimalle top side'da. Şöyle atacağım. Belki atlayıp gelir. Talon top side'da arkadaşlar. Çok aynen. Damage yemeyelim boş yere. Yine biz E fullleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Mundo E fullleyince bozuk oluyor. Hayvan gibi bozuk hem de. Tamam, kestik biz bu çocuğu. Güzel. Teşekkürler. Teleport atmış, okey. Teleport atmasını bekledim arkadaşlar.
Bütün Q'larımızı yiyor çocuk. Ama bizi ulti alırsa vallahi yok eder. Güzel. Flash'ını aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adamın E'si bizim pasifimizi almadığı için ultiyi alamadı bizi. Bu sayede adamın flash'ını aldık. Gördüğünüz gibi hayvan gibi darlıyoruz Morde'yi. <laughs> Yazık çocuğa ya. Flash yok. F'si, F'si, R'si yok. Öldü mü? Öldü. Gayet iyi, gayet iyi. Buna da yazalım. Tamam, biz bu maçı taşıyacağız arkadaşlar. Rahat. Rahatta kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Q'ya sadece 2 tane verdim ve hayvan gibi vuruyor Q'muz. E'miz de hayvan gibi vuruyor. Şu an hayvan gibi bozuluz yani. Direkt Mundo hayvan gibi. Sırt hayvan gibi. Hop yukarı dodge. Adamsın. Q. Oo, aşağı dodge. Okey. Artık aşağı mı dodge'luyorsun? Ultiye almak istiyor şu anda bizi. Erik varsa erik yiyelim. Şu an canı dolduğu için arkadaşlar Q'muz fazla vurmuyor. Q'muzu bilmeyen varsa arkadaşlar cana göre vuruyor. Şu an adamın canı az olduğu için çok az vuruyor. Bir de 2 tane verdik. Okey. Güzel ulti. W'sünü bir kullansın da dalacağım arkadaşlar. Ne yapıyor? Bana kill lazım dostum. <laughs> Kusura bakma, biraz bekledim. Çalmak için bekledim.
Bir tane de alırız. İş başa düştü arkadaşlar. Biz bu maçı taşıyacağız. Rahatta kalın. Erkenden 16 olursak eğer gerçekten biz bu maçı solo carry atacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar ultimiz geliyor. Kuleye vuracağım sadece. Çok iyi. Karşı jungle'da almayı ihmal etmiyoruz. Bir wave daha itebiliriz ya. Biliyorum. Güzel. Aldık burayı. Çok rahat aldık hem de. Bir barikat alayım. Şey barikat diyorum. Stack alayım. Tam kestik. Yalnız stack aldırmadı. Ulti bastı ya. Minyonu da kesemedim. Kesti ya. Kestiler aynen. Öldü lan. Okey. Çıktık buradan da.
Kanka salın oraya o zaman hadi. Boş yapmayın. Evet, stack aldık. Yanlışa vurduk ama stack aldık. Birazdan da 16 oluyoruz arkadaşlar. <laughs> Oley. Holy. Bize gelsinler bakalım. Da kesebiliyorlar mı? Hadi bakalım. Bir denesinler. Ölmeyeyim. Ölmedim. Bitti. Arkadaşlar gördünüz mü Mundo'nun gücü? Bu videoya bu da imzamız olsun arkadaşlar. GG. Hemen bir vurduğumuz hasara da bakalım arkadaşlar. 25K ile en çok hasar biz vurmuşuz. 25 dakikada 25K. Çok iyi. Tankladığımız hasar 48K. Gayet iyi. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.
Kırıldıkça değişirsin. Değiştikçe güçlenirsin. Güçlendikçe umursamazsın. Onlara teşekkür et.